Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Evet, oyun Garten of Banban. Bilmiyorum. En farklı korku oyunlarından seçip bulayım dedim. Ve bugün sizlerle Garten of Banban'ı full oynayacağız mobilde. Bütün her şeyine bakacağız. Ve komik, komik ve arada gelen o ürperme hissinin, hissinin olduğu anlara yeniden hoş geldiniz. Evet. Ama videoya geçmeden önce, yani oyuna başlamadan önce söyleyeyim. Ee, küçük kişiler, bu küçük çocuklar, küçük e, bireylerimiz bu videoyu izliyorsa e, böyle şeylerle etkileniyorsanız hemen çıkın. E, önceden uyarıyorum. Uyarmadı da demeyin. Tamam. Şimdi play. Hadi bakalım. Uh, başlayalım. Ee, bir Parent looking for their missing child. Ee, bir ev, birkaç bir, bir ebeveyn e, kendi kaybolan çocuklarını arıyor. Zaman zaman de, ilerletmek için şeye, saate tıkla diyor. Tamam. Ama saat yok. Arkadaşlar, mobilde saat yok. Uf. Evet, mobilde saat yok. Aynen. Şeyde de şeydeki gibi. Mobilde hani Playtime'da minik e, bir sorun çıkmıştı ya, kaseti izleyemiyorduk falan. Ben sonra onun çözümünü buldum. Kaseti izleyebiliyormuşuz aslında. Ama arada bir oluyor, arada bir olmuyor. Bir garip. Tamam. Zıplayabiliyoruz. Hassasiyeti biraz kötü ama olsun. Bunu alalım. Hmm, şimdi bu nereye açıyor? Şurada kırmızı düğmeler var. Onların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Jumbo Josh diyor ki ee, vegetables neydi ya Türkçe çeviri olarak? Sebze ha. Sebzeler ve meyveler yiyin ve benim gibi güçlü olun diyor. Stinger Flynn diyor ki benim bir sürü kolum var. Çünkü e, çünkü ben e, benim insanlara yardım edebilecek bir sürü kolum var gibi bir şey diyor. O tarz. Şimdi şurada aynen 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 şurada bir şey var. Biz blue key card aldık sanırım. Mavi key card aldık. Aynen öyle. Şimdi burada ne yapacağız? Şunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum.
Ama bu tuşon, bu butonlarla hiçbir şey yapamıyorum. Konuşamam anlık. The remote require, requires two batteries. Ee, kontrol kolu iki tane şey pil gerektiriyormuş. Aa, ah biri burada. Burada bir yerde olması lazım. Çünkü çok fazla yer yok oğlum. Ah şurada şurada şurada. Tamam şimdi. Drone. Ne haber? <laughs> Böyle drone görür görmez ilk yaptığım şey. Woo diye üstüne zıplamak oluyor ya. Aa, tamam. Press remote icon to use your toy. Okay. Tamam şimdi. Press tele e, ışınlama dü- düğmesine basıp e, e, oyuncağını en yakın odaya ışınla diyor. E, kontroller e, değiştirilebilir e, durdurma menüsünden diyor. Tamam, kontrollerimde bir sıkıntı yok kanka. Şuna basabiliyor muyum? Lap lap lap. Okay, let's go. Okay, let's go. Hadi bakalım. Drone yapıyor bu işi ya. Ne haber kerata? Ne haber kerata? Hiç korkmadım şu an ha. Yani bu bunu korkunç olsun diye yapıyorsanız boşuna uğraşmayın. Yani hiç kimseyi korkutmaz. Ne haber kerata? Gelemiyor musun? Gelemiyor musun? Bir de konuşsa. Tam şu an şu an tam yüzünü nişan alıyorum. Çok şey ya. Tam şuraya gitmiş. Görünüyor camın arkasından. Bakın şurada. Şurada. Aa, blue key card'ım var benim. Oo. Kendi şeylerini anlatamayan, birazcık geri zekalı olan garip bir şey. Aa, Banban da mı var bu oyunda? O <laughs> bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? Disco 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 disco. O sıra oyuna girer girmez ilk yaptığım şey abi.
Korku oyunlarına girer girmez ilk yaptığım şey bu olurdu herhalde. Bilmiyorum. Banban da var. Şimdi buraya çağıralım şeyimizi. Buraya bir şey yapamıyoruz daha. Bizim sarı keycard'a ihtiyacımız var. Sarı keycard nerede abi? Sarı keycard falan yok burada bir yerde. Son burada. Şimdi burası Banban'ın şey değil mi? Anaokulu değil mi? Kindergarten. Banban's Kindergarten. Ha. Ball pit closed. Tamam, ball pit kapalı. Abi. Opila, Opila Bird e, şeyi. Görevi. Opila Bird e, çok aç. Ona dokuz, ona altı tane yumurtayla beş, besle ve ödülünü kazan. Kanka bu kadar yumurta istiyorsan neden yumurtanı yumurtlayıp kendi şeyini yemiyorsun yam yam gibi? İğrenç bir şey biliyorum ama yani yumurta kendi şeyini neden yiyorsun ki? Bize toplatma. Kendin yumurtla yumurtanı yani. Hmm. Şeye dönme. Titan Speakerman'e döndü iyice. Hmm diye. <laughs> Hmm. Ha, burada bir şey var. Burada bir şey var. Çok geç komudu alıyorsun ya. Aa, burada da bir tane var. Tamam, ben şöyle bir alanı gezeyim diyordum da. Bir sonrakinde bu. Ve bir sonrakini de buldum. Tamam. Şimdi bunların hepsini koysak yetiyor mu? Hmm. Keşke böyle olup böyle gogolarından tutup böyle ço diye çok Find eggs to feed Opila bird. Opila bird vallahi bilmiyorum ya. Var ki. Tamam. Abi neden alamıyorum ben bunu? Heh, alabiliyorum. Abi biz sana bu kadar yumurta veriyoruz da bir tane de sen yumurtlasan. Abi bir, kaç tane yumurta yiyorsun sen? Abi bir tane de bize yumurtlasaydı be. Yani. <laughs> O kadar yumurta yiyeceğine. Bir tane de bize yumurtlasaydı. Hali yok. Abi şurada ya. Şu. Keşke aşağıdan böyle. Peki yumurtayı kırarsak ne olur? Sinirlenip kesin bizi öldürmeye çalışır. Ki kıra kıramıyoruz şeyde.
Ki şeyi de kıramıyoruz aynen. Şeyi de kıramıyoruz kesin. Tamam. Climb the reward at the mouth. Tamam, bir yumurta yumurtlamadın ama sağ ol şey için yani. Neyse. Bilmiyorum. Tamam. Şimdi bu mu açıldı? E, ama burada cam... Aa! Yoksa şöyle mi? Böyle olursa çok mantıklı olur. Buraya gelip vuruyorsun, camı kırıyor değil mi? Oha, bu teknoloji yani mük teknoloji. Bir an düşündüm de mükemmel teknoloji. Tıkıting. Neresi açıldı şimdi? Aa, şurası mı açıldı? Tamam. Aa, çekiç. Bu ne? Direction at one. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne olduğunu ama bilmek de istemiyorum. Diyecek misin şimdi? Abi şurada mı ya? Abi buraya mı koyarsın ya? Abi buraya mı koyarsın ya? Babe o pille kuşu. Aa, o pille, o, o pille kuşu diyor ki hiçbir şey anlamadım. Oo! Şunlar o pille kuşların, kuşun ayakları değil mi? Daha önce buraya düşmüş demek ki. Hmm. Biraz şey şu an. Düşündürücü açıkçası. Hmm. Benim rengim neydi? Senin rengini hatırla, nereden hatırlayayım ben kardeşim? En baştaki o aile şeyine baktım neyse ki biraz. Bu kırmızıydı bence. Jumbo Josh. Kırmızı diyorum. Ay kırmızı ne alaka? Yeşil. Dilim dönmedi. Bu beyazdı değil mi? Bembalina mı bu? Ha, beyaz bu. Bu kırmızıydı ya. Ben bunu neden değiştirdim ki? Aynen. Zaten biliyoruz pembe. Ama mor var mı? Mor var mı? Yoksa pembe yapacağım.
Tamam, mor. Yok, pembe. Bu da Cap- Captain Fiddles değil mi? Aynen. Stinger Flynn. Turuncu. Ne? Ne ne alaka ne alaka ne alaka? Ne alaka? Dur dur dur. Ne yapıyorum ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Dur. Geçtim. Ne? Ne? Bu... Abi geliyor. Ses neden yok oldu? Abi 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 abi. İnecek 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 inecek. İnecek, indi mi? İndi mi? İndi mi? İndi mi? Kırmızı olmasına bak. Tamam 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 tamam. Geliyor. Çabuk. Drone. Bomba. Ne? İnecek. Abi ne? Ne? Ses duymadan çok zor ki bu. Ses neden kapandı? Ses ne? Abi geliyor. Burada drone, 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 drone burada. Sadece şunun kırmızı olmasına bakacağım. Sanki arkamda biri yokmuş gibi davranıyorum. Kırmızı olunca basıyorum. Bas. Geliyor. Drone. Drone bas. Drone delirtme.
Bay bay Opila kuşu. Bay bay. Tamam. Ama yeniden çıkar ki bu. Buradan çıkmış bir kere. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kimi öldürüyoruz ha? Hep o her oynadığım oyunda nedense birileri ölmek zorunda. Huggy Wuggy. <laughs> Huggy Wuggy. Neyse. O tamam, burada ne yapıyoruz abi? Abi bu <laughs> artık burası benim ofis olan falan diye. Aa, burada bir şey var. Burada şurada mini minnacık bir şey var. Ne oluyor lan? Ha, şuraya da mı basıyoruz? Basalım bakalım. Ne olacak şimdi? Ne oluyor şu an? Tamam. Aa. Ha. Buna da basınca oha. Havalı. Havalı havalı. Güzel. Ne olacak şimdi? Ne, ne geliyor? Ne geliyor göremiyorum. Aa, asansör. Tamam. O karanlık deliğe inmek istemem asansörle ya. Yapacak bir seçimimiz yok burada. Ne sunuluyorsa onu yapacağız. Abi şu opila kuşunun olduğu yerden gidelim de. Kendi kendine kapanıyor ha. Abi korkuyorum ya. Korkuyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha! Abi.
Oha. Bu oyunun sonu arkadaşlar. Öl, öl, öldük mü bilmiyorum ama bu oyunun sonu şu an yani. Daha hiç hareket ettiremiyorum. Bir şey yaptıramıyorum abi. Oyun çok güzeldi. Hepinize aynen. Oynadığınız için, izlediğiniz için teşekkürler diyeceğim. Ve e, bu arada unut, unut, unutturmayın. Bu ay e, sonuna kadar otuz abone olmamızı istiyorum genel olarak. Rekorum o. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinize bay bay. Garten of Banban ikide görüşmek üzere.